Sizden isteğim. Diyorlar ki efendim biz nasıl çalışalım? Çok basit. Geçmiş dönemde hiç kimseyi kırmadan dökmeden eğer AK Parti'ye veya diğer partilere oy veren bir vatandaşımızı ikna ederseniz memleket şu halde ve düzelmesi lazım. Kavgadan bıkmadı, bu kavganın bitmesi lazım. Birbirimizin kimliklerini sorgulamaya başladık. Birbirimizin inancını sorgulamaya başladık. Birbirimizin yaşam tarzını sorgulamaya başladık. Bu doğru değildir. Herkesin inancı, herkesin kimliği bizim başımızın üstüne. Herkese saygı duymamız lazım. Ya komşu komşunun külüne muhtaçtır diye bir hasletten geliyoruz. Bir gelenekten geliyoruz. Şimdi komşuyu komşuya düşman ettiler. Barıştıracağım. Komşu komşunun külüne muhtaçtır, evet. Komşu iyi geçinmek zorundadır, evet. Dolayısıyla bunların tamamını yapacağız. Dolayısıyla size düşen görev insanları ikna etmek, sandığa getirmek ve oy kullanmalarını sağlamak. Dolayısıyla bunu yaptığınız zaman en büyük çalışmayı gerçekleştirmiş olacaksınız. Bizim belediye başkanlarımız büyük başarılar elde ettiler, çalışıyorlar. Onlarla ilgili de çok ama çok şey söylendi. Sosyal yardımlar kesilecek dendi. Kesilmedi. Yine söylüyorlar. Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin, gelirse sosyal yardımlar kesilir. Hayır efendim. Beşli çetenin hortumları kesilir, sosyal yardımlar aynen devam eder.